Arkadaşlar bir ondalık sayı sorumuz var. Virgülleri kaydıracak olursak bin dört yüz yetmiş beş bölü yetmiş beş artı yüz iki bölü altı eksi on bir bölü üç şeklinde düzenlenir. Sadeleştirmelerimizi yapacak olursak burası elli dokuz bölü üç, yüz iki ile altıyı sadeleştirdiğimizde on yedi, on bir bölü üç ile elli dokuz bölü üçün paydaları eşit olduğundan elli dokuz eksi on bir bölü üç artı on yedi diye yazdık. elli dokuzdan on biri çıkardığımızda kırk sekiz olacağından kırk sekiz bölü üç artı on yedi yani on altı artı on yedi eşittir otuz üç bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Arkadaşlar bir tam sayı sorumuz var. A, B, C pozitif tam sayılar. A üzeri B eşittir A artı C ifadesinde A'yı bu tarafa atacak olursak bu şekilde düzenlemiş oluruz. A'ya tek bir sayı verdiğimizde tekten teki çıkardığımızda çift olacaktır. Çift bir sayı verdiğimizde çiftten çifti çıkardığımızda yine çift bir sayı olacaktır. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız sonuç C'nin çift olacağıdır. Dolayısıyla üç doğru bir ifadedir. C tek ise eşitlik sağlanmaz demiş ikinci ifademizde. Evet, biz burada C'ye tek bir ifade verdiğimizde o zaman bunların tam sayı olması düşünülemez. Dolayısıyla ikinci ibare de doğrudur. A tek ise C tektir ifadesi zaten C'yi her halükarda çift bulduğumuz için yanlıştır. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Bir çarpma işlemimiz var arkadaşlar. Verilen çarpma işlemine göre x kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Burada iki, dokuz, x, on iki ifadesi otuz altıya tam bölünebilen bir ifade olması gerekir. otuz altı ile bir sayının tam bölünebilmesi için hem dokuz ile hem de dört ile tam bölünmesi gerekir. Sayının son iki basamağı on iki olduğuna göre dört ile bölünebiliyor demektir. dokuz ile bölünebilmesi için rakamları toplamına bakarız. iki artı dokuz artı x artı bir artı iki ifadesi dokuzun tam katı olmalıdır. Bunları topladığımızda iki, on bir, on iki ve on dört bulunacaktır. on dört artı x dokuzun katı olacaksa x'in dört olması gerekir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Bir OKEK OBEB sorumuz var arkadaşlar. A B C birer doğal sayıdır. OBEB A B C dokuz demiş. iki A eşittir üç B eşittir beş C şeklinde bir orantı vermiş. OBEB'imiz dokuz olduğundan hem A hem B hem de C ifadeleri dokuzun katı olmalıdır. Burada yanına yazacağımız sayıları ise buradaki katsayılarımızdan elde edeceğiz. iki, üç ve beşin okekini aldığımızda otuz çıkacaktır. otuzu iki ile böldüğümüzde burası on beş olur. otuzu üçe böldüğümüzde on olur. otuzu beşe böldüğümüzde ise altı bulunur. Dolayısıyla A sayısı yüz otuz beş, B sayısı doksan, C sayısı ise elli dörttür. Bu sayıları topladığımız takdirde iki yüz yetmiş dokuz bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı.
Bir faktöriyel sorumuz var arkadaşlar. Öncelikle verilen faktöriyelleri düzenleyecek olursak yedi faktöriyeli yedi çarpı altı faktöriyel artı altı faktöriyel diye yazdık. altı faktöriyel parantezini alırsak bir artı yedi gelecek. Yani sekiz çarpı altı faktöriyel bulunacaktır. Aynı şekilde altı faktöriyel ifadesini altı çarpı beş faktöriyel artı beş faktöriyel diye yazarsak beş faktöriyel parantezini aldığımızda altı artı bir yani yedi çarpı beş faktöriyel bulunacaktır. O zaman sekiz çarpı altı faktöriyel sayısını yedi çarpı beş faktöriyel sayısına bölüyoruz demektir. altı defa vardır. yedi çarpı altı faktöriyel gelecektir. Buradan sekiz çarpı altı faktöriyelden yedi çarpı altı faktöriyel çıkardığımızda altı faktöriyel bulunur. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Arkadaşlar bir tam sayı sorumuz var. X çarpı y'yi yirmi yedi olarak, y çarpı z'yi eksi dokuz olarak vermiş. X artı y artı z toplamının en büyük değerini istediğinden z'ye eksi dokuz verdiğimizde y bir olacaktır. Y'ye bir verdiğimizde ise x yirmi yedi olacaktır. Bu durumda sayılarımızın toplamı yirmi yedi artı bir artı eksi dokuz olacağından on dokuz çıkacaktır. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Arkadaşlar bir tek çift sayı sorumuz var. X adet pozitif çift sayı ve Y adet pozitif tek sayı kullanılarak bir sayı dizisi oluşturmak isteniyor deniyor. Tek çift tek çift şeklinde yapılırsa en son tek sayıdan sonra yedi tane çift sayı yazıldığı söyleniyor. Zaten burada her tek sayıdan sonra bir çift sayı yazıyorduk. Dolayısıyla çift sayıların adedinin tek sayılardan altı fazla olması gerekir. Yani x eşittir y artı altıdır. Çift çift tek şeklinde dizilirse en son çift sayıdan sonra bir tane tek sayı yazılıyor denmiş. Zaten her iki tane çift sayıdan sonra bir tane tek sayı belirtiyorduk. Dolayısıyla buradaki çift sayıların adedi tek sayıların adedinin iki katı demektir. Yani x eşittir iki y'dir. Bu iki eşitlikten y artı altı eşittir iki y dersek y'yi altı buluruz. Yani altı tane tek sayımız vardır. Dolayısıyla on iki tane çift sayımız vardır. Bu durumda x artı y ifadesi on sekiz bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Arkadaşlar bir üslü ifade sorumuz var. A üzeri üç ve A üzeri beş rasyonel ise A rasyoneldir. A üzeri altı ve A üzeri dokuz rasyonel ise A rasyoneldir. A üzeri üç ve A üzeri sekiz rasyonel ise A rasyoneldir şeklinde öncüller verilmiş. Buradaki kuvvetlerimizden üç ve beş aralarında asal oldukları için bu sayılar rasyonel olduğunda A sayısı da rasyoneldir. Dolayısıyla doğru bir önermedir. A üzeri altı ve A üzeri dokuz ifadesindeki dokuz ve altı aralarında asal sayılar olmadığı için bu ifade her zaman doğru olmak zorunda değildir. Mesela A'ya küp kök üç gibi bir ifade verdiğinizde altıncı ve dokuzuncu kuvvetini aldığınızda irrasyonel bir sayı çıkacaktır. A üzeri üç ve A üzeri sekizdeki kuvvetlerimiz olan üç ve sekiz aralarında asal sayılar oldukları için bu sayılar rasyonel olduğunda A sayısı da rasyonel olmak zorundadır. Dolayısıyla bu öncülümüz de doğrudur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Arkadaşlar bir ardışık sayı sorumuz var. Her satırdaki toplamlara bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beşin toplamı on beş. altıdan ona kadar olan ardışık sayıların toplamı kırk.
on birden on beşe kadar olan doğal sayıların toplamı altmış beş. on altıdan yirmiye kadar olan doğal sayıların toplamı ise doksan şeklinde artarak devam edecektir. Gördüğünüz gibi her satırda yirmi beş birim artış olmaktadır. Buna göre terim sayısı formülünü istiyor bizden. Son terimimiz dört yüz altmış beşmiş zaten. İlk terimimiz on beş. yirmi beş yirmi beş arttığına göre artı bir dersek dört yüz elli bölü yirmi beş artı bir bulunacaktır. Burada sadeleştirmemizi yaptığımızda on sekiz artı birden on dokuz bulunur. Dolayısıyla on dokuzuncu terimimiz dört yüz altmış beştir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Arkadaşlar bir sıralama sorumuz var. iki x eşittir üç y ve y eşittir beş z ifadelerinde y burada ikinin katı, burada ise beşin katı olduğundan y'ye eksi on verelim. Bu durumda x sayımız eksi on beş, z sayımız ise y'ye eksi on vereceğimizden eksi iki bulunur. E bu durumda z en büyük sayımızdır. Daha sonra y, ondan sonra da x sayımız gelecektir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Arkadaşlar bir mutlak değer sorumuz var. X küp çarpı y kare küçüktür sıfır ifadesinde y kare daima pozitif olduğu için x'in negatif olması gerekir. Aynı şekilde x kare çarpı y küp ifadesinde x kare daima pozitif olacağından y'nin negatif olması gerekir. Yani x ve y sıfırdan küçük sayılardır. Buna göre mutlak değer x artı y ifademiz mutlak değerden eksi x eksi y diye çıkacaktır. Artı x bölü aynı şekilde mutlak değer x dışarıya eksi x diye çıkacaktır. Ve x artı y ifadesi eksi alacaktır. Önünde de eksi olduğu için x artı y olacaktır. X'ler birbirini götürdüğünden aynı şekilde yukarıda da x'ler birbirini götürecek. Mutlak değer eksi y eksi y olarak ve burası da y olarak kalacağından sonucumuz eksi bir çıkar. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Arkadaşlar bir ardışık sayı sorumuz var. C M ifadesi birden m'e kadar olan doğal sayıların toplamıymış. Bu durumda C M eksi iki ifadesi de birden m eksi ikiye kadar olan sayıların toplamıdır. Burayı eksiyle çarptığımız takdirde aynı şekilde birler, ikiler, üçler ve m eksi ikiye kadar olanlar birbirini götürecektir. Ve ifademizde sadece m ve m eksi bir kalacaktır. Bu toplamın on dokuza eşit olduğunu söyleniyor. Dolayısıyla iki m eşittir yirmi, m eşittir on bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Arkadaşlar bir pozitif bölen sayısı ile alakalı sorumuz var. Öncelikle tanıma dikkat edelim. Herhangi bir x sayma sayısının pozitif tam sayı bölenlerin sayısı x'ten küçük sayıların pozitif tam sayı bölenleri sayısından büyükse demiş. Ve örneğe baktığımızda on iki sayısının altı tane pozitif böleni var. birden on bire kadar da altı veya altıdan daha büyük olan pozitif tam böleni yoktur sayılarımızın. Dolayısıyla on ikiye süper kompozit bir sayı diyoruz.
Bize demiş ki buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi süper kompozit bir sayı değildir? Burada altmış beş dikkatinizi çekecek olan bir sayı. Çünkü altmış beş beş çarpı on üçtür. Dolayısıyla bir, beş, on üç ve altmış beşten başka pozitif böleni yoktur. Yani dört tane pozitif böleni vardır. altmış beşten daha küçük olan sayılarda dört ve dörtten daha fazla sayıda pozitif bölen olan sayılar vardır. Dolayısıyla altmış beş süper kompozit bir sayı değildir. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Arkadaşlar bir denklem kurma problemimiz var. Bir sınıftaki sıralara öğrenciler üçer oturduklarında beş öğrenci ayakta kalıyor deniyor. Sıra sayısına x dersek üç x artı beş. Dörder oturduklarında iki sıra boş kalıyor. Yani x eksi iki sıraya öğrenci oturuyor demektir. Ve her birine dörder kişi oturuyor. Fakat bir sıraya iki öğrenci oturduğuna göre iki kişi eksik demektir. Eksi iki yazıyoruz. Buna göre üç x artı beş eşittir dört x eksi on bulunur. X eşittir on beştir. Sıra sayısı on beş ise bunu denklemin herhangi bir tarafında yerine yazdığımızda üç çarpı on beş artı beş yani elli bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Bir denklem kurma problemimiz var arkadaşlar. üç bölü on altısı yanmış olan bir mum on sekiz dakika daha yanınca dörtte biri kalıyor. Buna göre yanan kısma biz on altı x dersek mumumuzun tamamına, ilk durumda yanan kısım üç bölü on altı dediğimizde üç x olacaktır. on sekiz dakika daha yanınca dörtte biri kalıyormuş. on altı x çarpı bir bölü dört dediğimizde dört x bulunur. Kalan kısım dört x ise on altı x eksi dört x dersek toplamda yanan kısım on iki x demektir. on iki x son durumda yanan kısım, üç x ilk başta yanan kısım idi. Dolayısıyla on sekiz dakika içerisinde mumun dokuz x'lik boyutu yanmıştır. dokuz x boyutu on sekiz dakikada eriyorsa bize tamamının yanması için kaç dakika daha gereklidir diye soruyor. Mumun kalan boyu dört x'ti. dört x için t süre gereksin diyelim. Doğru orantı söz konusu. T sekiz bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Arkadaşlar bir şifreleme sorunumuz var. Öncelikle kelimelerimizi yazacak olursak A K L, G F H, K A H ve L M G. Burada bize verilen sayılarla ilişki kurmaya çalışacağız. Arkadaşlar G harfinden hareket edelim. G harfi bir başta bir sonda var. Bu durumdaki sayılarımıza bakacak olursak hem başta hem sonda olan sayımız iki var. Demek ki G harfimiz ikiye eşitmiş diyorum. Aynı şekilde H harfimiz her iki kelimede de son harf. Buna göre her iki sayıda da son olan beş sayısını görüyoruz. Buna göre H harfinin de beşe eşit olduğunu görürüz. G F H kelimesinin birincisi iki, sonuncusu beş olduğuna göre bu duruma uyan sayımız iki yüz on beştir. Dolayısıyla F harfinin bire karşılık geldiğini görüyoruz. Bize dokuz yüz yirmi bir sayısını sormuştu. Bu durumda dokuz yüz yirmi bir sayısının son harfi F olacağından şıklarımızda buna uygun olan sadece D seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Doğru seçeneğimiz D şıkkı.
Arkadaşlar bir yaş problemimiz var. bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu iki kardeşin X yılında yaş ortalaması otuz dört olduğuna göre diyor. Büyük kardeşin X yılında kaç yaşında olduğunu soruyor bize. Arkadaşlar X yılında büyük kardeşimiz A yaşında ise küçük kardeşimiz A eksi altı yaşında olacaktır. Buna göre A artı A eksi altı bölü iki eşittir otuz dört dersek iki A eksi altı eşittir altmış sekiz bulunur. Bu durumda iki A yetmiş dörttür ve A eşittir otuz yedi bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Arkadaşlar bir sayı problemimiz var. Öncelikle çalışanımızın iki bin yüz lira kazandığı bir aydan bahsediliyor. iki bin yüzden bin iki yüzü çıkardığımızda çalışanımızın dokuz yüz lira prim hak etmesi gerekiyor. Buradaki sayı adetlerine göre en yüksek kazanacağı primleri hesaplayacak olursak on beş çarpı iki çarpı yüz elli bölü yüz dediğimizde kazanması gereken prim kırk beş liradır. altmış tane ürün satarsa altmış çarpı beş çarpı yüz elli bölü yüz dediğimizde çalışanımızın dört yüz elli lira ücret kazanması gerekir. Bu durumda altmış bir ile yüz arasında bir sayıda ürün satmalıdır ki dokuz yüz lira prim hak edebilsin. Bu durumda sattığı ürün sayısına x diyecek olursak x çarpı sekiz çarpı yüz elli bölü yüz eşittir dokuz yüz diyecek olursak sadeleştirmemizi yaptığımızda sekiz ile yüzü sadeleştirecek olursak ikiye yirmi beş kalacaktır. iki ile altıyı sadeleştirdiğimizde üç olacaktır. Bu durumda x yetmiş beş bulunur. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Arkadaşlar bir kar zarar problemimiz var. Bir malın yarısını yüzde sekiz kar, diğer yarısını yüzde altı zarar ile satan bir satıcı malın tamamını yüzde on kar ile satsaydı on sekiz lira daha fazla kar edecekti. Buna göre malın maliyeti kaç liradır denmiş. Arkadaşlar iki x liralık bir ürünümüz olsun. Bunun yarısını yüzde sekiz kar ile satıyoruz. Geriye kalan yarısını ise yüzde altı zarar ile satıyoruz. Bize deniyor ki malın tamamı, yani iki x'in tamamını yüzde on kar ile satmış olsaydık bu durumda on sekiz lira daha fazla kar edecektik. Gerekli ifadeleri yerleştirecek olursak yirmi x eksi sekiz x artı altı x bölü yüz şeklinde düzenlersek bin sekiz yüz eşittir on sekiz x bulunacaktır. Dolayısıyla x eşittir yüz bulunur. Biz maliyetimize iki x demiştik. Bu durumda iki çarpı yüzden iki yüz bulunur. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Arkadaşlar bir karışım sorumuz var. Grafikte A ve B karışımlarını oluşturmak için şeker ve su belirtilen oranlarda alınmaktadır denmiş. A karışımından altmış dokuz gram alınmış. A'nın yüzdesini yazacak olursak on iki gram şekere on bir gram su ilave edilmiş. Bu durumda karışımımızın yüzdesi on iki bölü yirmi üç bulunur. Aynı şekilde B karışımından seksen bir gram alınmış. Buradaki yüzdemize bakacak olursak on gram şekere karşılık on yedi gram su alınmış. Yani şeker yüzdemiz on bölü yirmi yedidir. Oluşan toplam karışımımız yüz elli gram. Karışım yüzdemiz ise yüzde x olsun. Bu durumda sadeleştirmelerimizi yapacak olursak otuz altı artı otuz eşittir. Buradaki sadeleştirmemizi de yapacak olursak üçe iki kalacaktır. Yani üç x bölü iki bulunur. altmış altı eşittir üç x bölü iki ise sadeleştirmemizi yaparsak x eşittir kırk dört bulunur. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Arkadaşlar bir hareket problemimiz var. A B C D karesinin D C kenarı dört eşit parçaya ayrılmıştır. A'dan beş V hızıyla ve C'den V hızıyla, B'den de iki V hızıyla hareketlerimiz hareket ediyor. Buradaki her bir parçayı beş V biriminde kabul edecek olursak karenin bir kenar uzunluğu yirmi V olacaktır. Bize deniyor ki A'dan hareket eden araç C'den hareket eden aracı yakaladığında. Şimdi A'dan hareket eden araç ile C'den hareket eden aracın aralarındaki mesafe kırk V'dir. Hızlar farkı ise dört V olduğundan çarpı T dediğimizde T eşittir on dakika bulunur. on dakika içerisinde iki V ile hareket eden araç iki V çarpı ondan yirmi V birimlik yol hareket edecektir. Dolayısıyla B'den C noktasına gelmiştir. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Bir oran orantı sorumuz var arkadaşlar. K bölü L eşittir bir bölü iki verilmiş. Aynı şekilde L bölü, L bölü M bir bölü üç şeklinde ifade edilmiş. Buradaki L ortak olan ifade olduğuna göre L burada ikinin katı, burada birin katı olduğundan L'ye iki x diyecek olursak, aynı şekilde burada da iki x dersek M altı x, K ise x bulunacaktır. Buna göre x artı iki x artı altı x eşittir kırk beş olacağından dokuz x eşittir kırk beştir. Yani x eşittir beş bulunur. Bize K'yı sorduğuna göre ve K'yı da x kabul ettiğimize göre doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Arkadaşlar bir üslü ifade sorumuz var. Öncelikle şuradaki ifadelerimizi düzenleyecek olursak ikinin kuvvetlerini topladığımızda iki üzeri altı bölü üç çarpı ikinin karesi bulunur. Eşittir üç üzeri x artı üç bölü iki x. Sadeleştirmemizi yaptığımızda burası iki üzeri dört olacaktır. Bu üçü de karşı tarafa çarpan olarak atacak olursak ve iki üzeri x'i de aynı şekilde içler dışlar çarpımından iki üzeri x artı dört eşittir üç üzeri x artı dört bulunur. Bu durumda x artı dört sıfır olmalıdır ki bir eşittir bir ifadesi elde edilsin. Bu durumda x eşittir eksi dört bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Bir üslü ifade sorumuz var arkadaşlar. Verilen ifadeleri taraf tarafa çarptığımız takdirde a üzeri bir bölü x artı bir çarpı a üzeri x bölü x artı bir eşittir dokuz bölü iki çarpı dört bulunur. Tabanlar aynı olduğunda kuvvetleri toplayacağımızdan a üzeri x artı bir bölü x artı bir eşittir dört ile ikiyi sadeleştirdiğimizde on sekiz bulunur. X artı bir bölü x artı bir bir olacağından a eşittir on sekizdir. Doğru seçeneğimiz B şıkkı.
Bir köklü ifade sorumuz var arkadaşlar. beşinci dereceden kök on altı ve küp kök x ifadeleri verilmiş. Eşittir iki çarpı küp kök iki şeklinde bir ifademiz var. Burayı kökten kurtarabilmek için her iki tarafın beşinci kuvveti alınırsa on altı çarpı küp kök x eşittir iki üzeri beş çarpı küp kök iki üzeri beş olur. iki üzeri beş ile on altıyı sadeleştirdiğimizde iki bulunur. Ve her iki tarafın tekrar kökten kurtulması için küpünü aldığımızda x eşittir iki üzeri üç çarpı iki üzeri beş bulunur. Dolayısıyla x eşittir iki üzeri sekizdir. Yani iki yüz elli altıdır. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Bir çarpanlara ayırma sorumuz var arkadaşlar. İfadesinin sade şekli aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Öncelikle paydaki ifadede paydalarını eşitleyecek olursak x eksi bir bölü x bölü x kare eksi bir bölü x kare bölü x bulunur. X eksi bir ifadesi çarpı x kare bölü x kare eksi biri x eksi bir çarpı x artı bir şeklinde düzenlersek çarpı bir bölü x elde edecektir. X kare ile x'leri sadeleştirdiğimizde aynı şekilde x eksi birleri sadeleştirdiğimizde bir bölü x artı bir ifadesi elde edilir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Bir çarpanlar ayırma sorumuz var arkadaşlar. X dörtten farklı olmak üzere x küp eksi altmış dört eşittir sıfır ifadesi verilmiş. Burada x direkt dört gibi gözüküyor ama çarpanlarını ayırdığımızda farklı bir sonuç bulacağız. Şöyle ki arkadaşlar, x küp eksi altmış dördü dördün küpü şeklinde düzenlersek x eksi dört çarpı x kare artı dört x artı on altı eşittir sıfır bulunur. X eksi dört sıfır olamayacağından bu ifadenin sıfıra eşit olması gerekir. Dolayısıyla x kare artı dört x eksi on altıya eşittir. Bize sorulan ifade x artı ikinin dördüncü kuvvetiydi. Burayı x artı ikinin karesinin karesi şeklinde düzenlersek x kare artı dört x artı dördün karesini elde ederiz. X kare artı dört x eksi on altı bulmuştuk. Bu durumda eksi on altı artı dördün karesi gelir. Yani eksi on ikinin parantez karesidir. Bu da artı on ikinin parantez karesine eşit olacağından doğru seçeneğimiz D şıkkı. Bir küme sorumuz var arkadaşlar. Herkesin Almanca konuştuğu kırk kişilik bir ekipte İngilizce bilen on üç, Fransızca bilen on iki kişi olduğu söyleniyor. Öncelikle şöyle bir küme ifadesi çizecek olursak, buradaki Almanca herkesin bildiği dil olduğundan evrensel kümemizdir. Aynı şekilde İngilizce ve Fransızcayı da bunun içerisine alt kümeler olarak ifade edelim. on yedi kişi yalnızca Almanca konuşuyorsa buradaki ifademiz on yedi olacak. Grubumuz toplam kırk kişiydi. Bu durumda A artı B artı C ifadesinin yirmi üç olması gerekir. Ekipte İngilizce bilen on üç kişi var ise A artı B eşittir on üçtür. Bu durumda C sayımız on bulunacaktır. Fransızca bilen on iki kişi var ise B artı C eşittir on ikidir. C'yi on bulmuştuk. Dolayısıyla B iki olacaktır. B dediğimiz ifade İngilizce, Fransızca ve Almanca dillerinin tamamını konuşan kişi sayısıdır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Bir modüler aritmetik sorumuz var arkadaşlar. üç x eksi bir dörde denktir mod yediye göre denmiş. Önce bu ifadeyi yazacak olursak, her iki tarafa bir eklediğimizde üç x beşe denk olacaktır. X'in katsayısını bir yapabilmek için her iki tarafı beş ile çarpıyoruz mod yediye göre. on beş çarpı x eşittir yirmi beş bulunur mod yediye göre. Bu durumda on beşi yediye böldüğümüzde kalan bir olacağından x eşittir yirmi beş mod yediye göre dörde denk olduğundan x eşittir dört bulunur. Bu durumda bu da ifadeyi sağlayan dört, on bir, on sekiz, yirmi beş şeklinde yedişer yedişer artan sayılar elde ederiz. En küçük iki pozitif tam sayının toplamını sorduğundan dört ile on birin toplamı on beştir. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Arkadaşlar bir fonksiyon sorumuz var. F A eşittir on eşitliğini sağlayan A sayılarının toplamını sormuş bize. Eğer A'yı pozitif kabul edecek olursak arkadaşlar yukarıda yerine yazmamız gerekeceğinden A eşittir on bulunur. A negatif olsun diye kabul edecek olursak aşağıda yerine yazmamız gerekir. A karenin karekökü eşittir on bulunur. Bu durumda mutlak değer A eşittir on olacağından A ya ona ya da eksi ona eşittir. A'yı negatif kabul ettiğimiz için A on olamaz. Dolayısıyla A eşittir eksi ondur. Bize A'nın alabileceği değerler toplamını sormuştu. on ile eksi onu topladığımızda sıfır bulunur. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Arkadaşlar bir fonksiyon sorumuz var. A'dan B'ye yazabilecek birebir fonksiyonlardan biri rastgele seçiliyor dendiğine göre B'deki beş tane elemandan üç tanesini alıp bunların kaç farklı şekilde sıralandığına bakmamız gerekir. on çarpı altıdan altmış farklı birebir fonksiyon yazabiliriz. Seçilen bu fonksiyonda birin görüntüsü bir olacaksa bir bir elemanının bulunması gerekir. Bu durumda iki tane daha eleman seçmemiz gerekir. dördün ikili kombinasyonu çarpı iki faktöriyel dersek altı çarpı ikiden on iki tane bir bir elemanı bulunan fonksiyon yazabiliriz. Bu durumda olasılık sorduğuna göre on iki bölü altmıştan bir bölü beş ihtimalle birin görüntüsü birdir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı.